Tadına bak. Hopa. Evet, başlayalım. Haydi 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 hop hop hopa. Hadi bakalım. Aman aman dur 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 dur. Haydi bakalım. Evet aman. Şakacı mıymış? Dondurmacı mıymış? Allah Allah. Hoppa. Dur.
Yakalıyordun.
Al bakalım. Hadi bay bay. Evet. Hazır mıyız? Heh. Böyle iki.
Şu kenarına yala düşme.
Kakaolu da yeriz.
Şu kenarına yala.
Kakaolu da yeriz. Tadına da bakarız. Aman ha abo. Kız peçete verdik peçete. Aman Allah Allah. Bir tadına bakamadın dondurmanı sen de ha. Heh. Evet geldi. Hazır mıyız? Fıstık olsun mu? Olsun o zaman. Alalım. Hop aman. Düşürmedi, korkma. Korkma, düşmedi. Heh. Abo. Buyurun. Abo. O ne kız, ne yaptı? Evet.
Yakaladı.
Ha sana da çift külah verelim. Külahı kırdı. Afiyet olsun.